Merhaba, ben Ece Erken. Şu an Bağdat Caddesi English Home mağazasının önündeyiz. Kasım indirimi sizleri, bizleri bekliyor. Şimdi içeri gireceğiz. Ben böyle kendi zevklerimle bir şeyler seçeceğim. Bakalım siz de beğenecek misiniz? Hadi. Ve Bağdat Caddesi English Home mağazasının içerisindeyiz. Fırsat ürünlerini hep birlikte bakacağız, tanıyacağız. Hemen ilk önce yatak odası bölümüyle başlamak istiyorum ki burası öyle bir yer ki yani ne zaman gelsem gerçekten çok mutlu oluyorum. Çünkü cıvıl cıvıl, işte o cıvıl cıvıl setlerden bir tanesi nevresim seti. Eğer siz de böyle rengarenk desenli nevresim setlerinden hoşlanıyorsanız bu tavsiye edeceğim ürünlerden bir tanesi. Zaten biliyorsunuz Kasım ayı fırsatı var. Bütün ürünler indirimli, bütün ürünlerde fırsat var. O yüzden kaçırmayın diyorum. Ve şimdi eğer benim gibi sizler de soft renklerden hoşlanıyorsanız bunları da göstermek istiyorum. Bu nevresim takımları da şahane. Yine tercih edeceğiniz renkler arasında olabilir. Kahverengi ben böyle birazcık daha soft seviyorum. Ve tabii ki nevresim deyince, set deyince, takım deyince bir de yastıklar, yorganlar oluyor ki şimdi ilk göstereceğim silikon yorgan. Bunun özelliği ne biliyor musunuz? Yumuşacık. Yani hiç içinden çıkmak istemeyeceksiniz. O kadar yumuşak ki. Yastıklar yine her çeşit bulabileceğiniz yastık ürünü yine English Home'da mevcut. Yastık koruyucuları, siz de benim gibi titizseniz yine bu koruyuculardan faydalanabilirsiniz. Bir de alez var. Ee, anneler beni çok iyi anlayacak bu konuda. Ee, yatağınızı yine koruması için alezleri tercih edebilirsiniz English Home'da. English Home biliyorsunuz çeşitli isimlerle kimi zaman işbirliği yapıyor. Onlardan bir tanesi de Deniz Marşan. Çok renkli bir koleksiyon olmuş. Bayıldım. Gelmek isterseniz, görmek isterseniz koleksiyonda English Home'da. Ve English Home mağazasında yumuşacık ürünlerle turumuza devam ediyoruz. Benim en sevdiğim yerlerden bir tanesindeyiz. Çünkü böyle yılbaşı deyince veya soğuk deyince aklınıza ne geliyor? Benim televizyon battaniyesi. T V battaniyemi alıyorum. Oğlumla birlikte televizyonu açıyorum. Keyfime bakıyorum. Siz de yapabilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken tek şey T V battaniyesi almak. Bu yeni gelmiş tabii ki. Bunların hepsi bende mevcut. Bir de bunu almam lazım. Yeni yıl ürünlerinden bir tanesi de bu. Yumuşacık dokusu, her şey. Ay şimdi eve gidip yani televizyon karşısına geçip battaniyemi örtmek istedim. O kadar güzeller ki English Home'a geldiğinizde mutlaka bakmanız gereken ürünlerden bir tanesi. Ve şimdi yepyeni bir koleksiyonun önündeyiz. Benim de çok dikkatimi çekti. Mix and Match koleksiyonu. Farklı desenleri bir arada kullanabiliyoruz burada. Ben mesela bu yastık kılıfıyla bu nevresimi yakıştırdım. Çok da güzel oldu. Bir de en önemli özelliğini söylüyorum. Hani özellikle çalışanlar, vakti az olanlar için çok az kırışıyor. Hadi kırıştı diyelim, çok kolay ütüleniyor. Yani bu takım kesinlikle kalbimi fethetti.
Mix and Match koleksiyonun kahve fincanları da var. İşte hemen paylaşıyorum sizlere, gösteriyorum. Bakın desenler muhteşem. Bunları farklı farklı da kullanabiliyorsunuz. Porselen ikili olarak satılıyor. Ve renkli mutfak ürünleriyle devam ediyoruz. Emaye demlik. Bakar mısınız rengin güzelliğine? Sofranızda ne kadar da şık durur. Bir de sağlıklı ürün, yıllardır kullanıyoruz biliyorsunuz. İşte yine benim favori ürünlerimden bir tanesi. Aslında yeni yıla var. Birkaç ay kaldı ama öncesinde hediye almak isteyenler, evini süslemek isteyenler için English Home'da yeni yıl koleksiyonu da hazır gördüğünüz gibi. Muhteşem. Benim favorim tabii ki kar küreleri. Benle Eymen'in. Hemen onları da göstereceğim. Her boyu var. Küçük boyu da var, büyük boyu da var. Müzik kutuları var. Bakar mısınız hele şunun güzelliğine? Şöyle yaptığınız anda yine evinizde çok şık duracak dekorasyon ürünlerinden bir tanesi. T V battaniyesi. Buldum yine gördüğünüz gibi. Bu da yine yeni yıla özel English Home'dan. Bu bardağı da göstermek istiyorum özellikle. Bakın. İlk sanki süs gibi duruyor değil mi? Değil. Bildiğiniz bardak. Bak koyunca da yine buradan sıcak çikolatanızı televizyon eşliğinde izleyebiliyorsunuz, içebiliyorsunuz. Ve English Home'da yine en sevdiğim bölümlerden bir tanesindeyiz. Banyo bölümündeyiz. Banyo için ne ararsanız mevcut. Hem de rengarenk çeşitleriyle. Havlular derseniz havlular var ki birazdan göstereceğim size, muhteşem renkteler. Çok fonksiyonel bir sepete geçiyorum. Önce zamandan tasarruf etmek isteyenler için yine yine önereceğim ürünlerden bir tanesi Dark Light, yani koyuları ayrı bölüme, açık renkleri ayrı bölüme koyuyorsunuz. Böylelikle de zamandan tasarruf ediyorsunuz. Çok da şık, yine evinizde dekor olarak da çok şık duracak bir sepet gösteriyorum sizlere, paylaşıyorum. Ve geçiyorum diğer ürünlere. Gözüm alamıyorum ki hiçbirinden. Mumlara bakar mısınız? Yine banyoda ben de benim gibi mum tercih edenler için dekoratif ve çok güzel kokan mumlardan yine English Home'dan alabilirsiniz. Ve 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 yine dikkatimi çeken ürünlerden bir tanesi bornoz. Bu böyle desenli olması neymiş biliyor musunuz? Çocukların hayal gücünü de genişletiyormuş. O yüzden banyo aktivitelerini daha da keyifli hale getirebilirsiniz bu bornozlarla. Benim erkek çocuğum olduğu için tabii ki bunu gösteriyorum. Kız çocuklar için de ayrı modeller English Home'da mevcut.
Şimdi de kozmetik reyonundayız. En mis kokulu yerdeyiz. Eve girince siz de benim gibi güzel koksun istiyorsanız, güzel kokular gelsin istiyorsanız muhteşem kokulardan edinmelisiniz English Home'da. Bir kere en önemli özelliği kalıcı. Yani diğer kokular gibi hani azıcık koksun ondan sonra bir iki gün sonra gitsin diye bir şey yok. Bunu ben aldım mı aylarca kullanabiliyorum ve aylarca evim çok güzel kokuyor. Gerçekten muhteşem kokuyor. Evet, öncelikle benimle birlikte English Home'u gezdiğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Bunlar ve daha fazlasını English Home nokta com ve English Home mağazalarından yine bulabilirsiniz. Unutmayın, yüzde elli artı yüzde yirmi indirim sizleri bekliyor. Yine görüşmek üzere. Hoşça kalın.